Misgibiden çok lezzetli, pratik brownie cheesecake tarifi. Önce bir kasenin içerisine katı yağ, çikolatayı, kremayı ve Nutella'yı koyuyoruz. Bu malzemeleri benmari usulü eriteceğiz. Yani bir tencerenin içerisine su koyup suyu kaynatacağız. Bu kabı tencerenin üzerine koyacağız ama tencerenin dibine değmeyecek. Su kaynarken buharıyla bu malzemeler erimiş olacak. Gördüğünüz bu kıvamı elde ettiğinizde derince bir kasenin içerisine koyun ve bu malzemeleri de içine ekleyin. Ardından üzerine şekeri ve kakao ilave ediyoruz ve bir mikserle tüm malzemeler birbirine iyice geçene kadar karıştırıyoruz. İyice malzemeler karıştıktan sonra yumurtaları eklemeliyiz ama yumurtaları tek tek eklemelisiniz. Mikserle çırparken bir kaseye kırdığınız her bir yumurtayı tek tek ilave edip mikserle karıştırıyoruz. İyice karıştıktan sonra tüm yumurtaları tek tek ilave ederek bu işlemin tamamını bu şekilde uyguluyoruz. Ardından üzerine vanilya ilave ediyoruz, un ekliyoruz ve mikserle çırpıyoruz. Brownie hamurumuz hazır. Orta boy bir borcama yağlı kağıdı seriyoruz ve brownie hamurumuzu üzerine döküyoruz ve bir kenara alıyoruz. Sıra cheesecake karışımımızı hazırlamaya geldi. Labne peynirini koyuyoruz. Üzerine şeker ilave ediyoruz ve mikserle şeker eriyene kadar yaklaşık iki üç dakika çırpıyoruz. Ardından üzerine yumurtanın sarısını ilave ediyoruz ve yine çırpıyoruz ve bu, e, peynirli karışımı da kenara alıyoruz ve brownie hamuruyla buluşturuyoruz. Labne peynirli karışımımız hazır. Brownie hamurunun üzerine labne peynirli karışımımızı döküyoruz. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Kaşıkla alttan üste doğru birazcık böyle, e, brownie hamurunu ortaya çıkarın. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında ortası hafif yumuşak kalana kadar pişiriyoruz. Soğuduğunda orta kısmı da zaten sertleşecektir. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için de kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.